Şimdi bir kere maçtan memnunuz. 13 maçımız kaldı. 13'ü de final maçı. Transfer dönemine gelince de seçilmeden önce de söyledik. Seçim başında da söyledik. Kazandığımız zaman da söyledik seçimi. En iyi takım, en iyi oyuncu, en iyi hoca bizim oyuncumuz. Hep söyledim. Bugün de geldiğimiz noktada transferi de yaparken hep dikkat ettiğimiz şey bir aile ortamı yaratmak. Samandıra'nın üzerindeki ölü toprağını kaldıracağız dedik. Tekmeye kafayla giren bir takım kuracağız dedik. Bugün takımımız karakterli bir takım, mücadeleci bir takım, bir aile ortamı var. Transferi de hep beraber yaptık. Benim de dahil olduğum, hocamızın da dahil olduğu, arkadaşımızın da dahil olduğu ve bunu yaparken de dediğim gibi seçim zamanı söylediğimiz tekmeyle kafaya giren bir takım yaratacağız dedik. Bir aile ortamı yaratacağız dedik. Bunu da yarattığımıza inanıyorum arkadaşlarla beraber. Memnunuz gidişattan. Dediğim gibi 13 hafta var. 13'ü de final. Final maçı. Onlar, bakın ben geldiğimden beri ne hakemlerle ilgili bir şey söylüyorum, ne bizim takımımızın dışındaki konularla ilgili bunlara girmiyoruz. Bizim işimiz sahada. Biz onlara odaklıyız. Bizi ilgilendiren konu takımdaki sahamızdaki mücadelemiz.
Sayın Başkan, Kante'yi nasıl buldunuz?
Teşekkür ederiz. İyi buldum. <laughs>